Özellikle inek çiftliklerinde, Holstein, endüstriyel Holstein inek çiftliklerinden bence erkek danalar alınıp besi yapılabilir.
Biz o şekilde yapıyoruz zaten esas olarak ama bu yıl bir değişiklik oldu. İthalat açıldı. Bize de nasip oldu. Biraz alma fırsatı bulduk.
Değerli dostlar, yani Türkiye'de bir ilke şahit oluyorum ben kendi adıma söyleyeyim. Ben baktım şimdi uzaktan Angus diyeceğim. Sonra hörgüçleri gördüm. Ya bu Angus değil, Brangus.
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 Yaklaşık olarak da 5 kiloya yakın arpa koyuyoruz ama her padokta sınırsız olarak arpa ya da besiyemini ekstra sunuyoruz.
Ha, sınırsız veriyorsunuz yani.
Şurada mesela arpamız duruyor. İstediği kadar arpasından yiyebiliyor.
Ha, şuraya arpanı koyuyorsun.
Ekstra olarak da buraya koyuyoruz.
Evet. Dostlar, ad libitum şeklinde buraya arpasını koymuş. Arpayı da kırma veriyorsun.
Ezme olarak veriyoruz.
Ezme kırma. Dostlar herkese selam. Evet, yine çekimlerimiz Isparta'da devam ediyor. Halen İslamköy'deyiz. İslamköy çok verimli. Bayağı hayvancılık var. Ve burada bu sefer besi çiftliğine geldik. Biliyorsunuz Yunanistan'da besi çiftliklerini de çektik. Şimdi bizim ülkemizdeki besi çiftlikleriyle hem kıyaslama imkanı bulacağız hem de nasıl olduğuna bakacağız. Bu arada kanalıma abone olmayı, titreşimi açmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Şimdi hep beraber tanışalım arkadaşımızla. Merhaba, nasılsın?
Merhabalar. İyi.
İsim soyadı alalım.
Tahsin Ata, soy ismim İstanbul.
Tahsin Ata, İstanbul. İstanbul bizim memleket ama ne güzel bir soyadı var. İstanbul ilk defa duydum ya.
Ziraat mühendisiyim.
Ziraat mühendisi.
Evet.
İstanbul nereden geliyor?
Dedelerimiz İstanbul'a gitmiş gelmişler zamanında. Soy isim kanunu çıktığında da bizim soyadımız İstanbul olsun demişler.
Ne güzel, çok güzel, çok beğendim. Ama isim olarak Ata, ikisini beraber mi kullanıyorsun?
Tahsin Ata ismim.
Tahsin Ata, Tahsin.
Tahsin dedemin ismi. Ata da Atatürk sevdalılığından geliyor.
Harika, harika.
Böyle.
Çok sevdim. Tahsin Ata'yı sevdim daha baştan. Hem de ziraat mühendisi. Yani zootekni mi şey mi?
Zootekni olan erkek kardeşim. Ben normal bitki besleme mezunuyum.
İki kardeş yapıyorsunuz değil mi?
İki kardeşiz aynen. Kardeşim de orada.
Çok güzel. İki kardeş hem tarım yapıyorsunuz hem de besi.
Esas işimiz tarım, besicilik.
Kaç dönüm arazi ekip biçiyorsunuz?
1500 dekar civarında 2000'e çıkıyor bazen.
1500 dekar.
Bazen biraz düşüyor.
Çok güzel. Sizin mi icar?
Hayır, tamamen kira.
Tamamen kiralıyorsunuz. Neler ekip biçiyorsunuz?
Kendi arazimizde var da küçük. Ya biz esas olarak burada büyük, büyük bir çiftlik var. Isparta'nın en büyük süt çiftliği.
Hı.
Oranın kaba yem üretimini %70-80 biz karşılıyoruz.
Çok güzel.
Geri kalan ürünlerde de
Tamamen hayvan besle, yani yemi üzerine yonca.
tamamen yonca, sılajlık mısır.
Buradan giriyoruz herhalde.
İşletmemiz burası.
Buradan giriyoruz. Çok güzel.
Tanelik mısır ekimimiz var biraz. Arpa ekimimiz büyük oranda.
Sılaj yapıyor musunuz? Sılaj da yapıyoruz.
Sılaj mısır üretimimiz var.
Zaten sılaj ihtiyaç. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle girelim.
Buyurun.
Evet, burada besi yapılıyor.
Besi hayvanlarını nereden alıyorsun? Tahsin Ata alıyorsun.
Bu hayvanlarımızı Kars'tan aldık. Kars'tan geldiler bunlar. Daha yeni geldiler.
Evet.
Yan padoğumuz sözleşmeli üretim yaptığımız süt çiftliğinden geldi.
Şimdi ne kadar oldu bunların geleli?
Bunlar geleli yaklaşık 3 ayı geçti şu an.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. İlk gözlemimde iyi bir besleme yapıyorsun. Daha hayvanlar ufak ama besileri iyi. Yani ben bunu hissettim. Yani bana onu hissettirdin.
Tahıl ağırlıklı besliyoruz.
Tahıl olarak neler veriyorsun?
Samanımız mevcut. Yoncamız çok küçük miktarda. Yoncayı sattığımız için çok kendimiz kullanmıyoruz.
Kullanmıyorsunuz.
Sılajlık mısırımız var içinde. Besiyemi giriyoruz ama en yüksek miktarda arpa giriyoruz.
Arpa kaç kilo veriyorsunuz?
Şu an için hayvan başı günlük yaklaşık olarak 7 kiloyu geçiyor.
7 kiloyu geçiyor.
Evet.
Başka premix kullanıyor musunuz?
Besiyemi, şu an besi geliştirme, besi bitirmeye doğru olanlara besi bitirme veriyoruz.
Besi.
O şekilde devam ediyoruz.
Bunlar buradan mı topluyorsunuz?
Bunlar Aksu'dan geldi. Bunlar kurbanlık olarak geldi. Daha yeni dağdan indi bunlar.
Bu yem verdiğiniz çiftlikten mi alıyorsunuz erkekleri?
Bir kısmını oradan alıyoruz.
Bir kısmını oradan alıyorsunuz.
Yani hep grup grup hayvanlarımız var. Mesela bu hayvanlarımız çiftlikten geldi.
Evet.
Biraz gübre yönetiminde problem yaşıyoruz. Kepçemiz arızalandı. Konya'da yapılıyor şu an. O yüzden ondan dolayı altları biraz kötü.
Ha, ondan dolayı birazcık altları şey. Ama ya şimdi şöyle bir şey var.
Ama sıyırıcı falan takamadık.
Yani ben ahıra girdiğim zaman şimdi hiç hayvancılığı bilmeyen insanlar özellikle ya ahır ne kadar pis bilmem ne. Ahırlar pis olabiliyor. Çünkü kolay bir şey değil. Canlı hayvanla uğraşıyorsun. Tabii ki bazı zaman elimizde olmayan sebeplerle temizlikte sıkıntılar yaşayabiliyoruz.
Evet.
İşte şimdi artık ızgaralı sistemler yapıyorlar, bir takım şeyler yapıyorlar, sıyırgılar koyuyorlar ama bu besi hayvanı olduğu için problem aslında şu. Biz açık besi sistemini Türkiye'de tam oturtamadık.
Maalesef.
Açık besi sisteminde bir hayvana minimum 16 metrekare lazım. Senin zaten şurası
Bizim padoklarımız 12'ye 6, 72 metrekare.
ya 72 metrekare ama 5 hayvanlık.
5 hayvanlık normalde.
Şimdi işte dolayısıyla oradan dolayı altın kuruma süresi uzuyor.
Ama biz 8 koyuyoruz. Süresi uzuyor. Kışın, yani yazın problem olmuyor ama kışın çok ciddi problemlerimiz var.
Kışın sürüyor. Şimdi burada bir şey daha ben sana soracağım. Şimdi hani bazı arkadaşlar diyorlar ki işte ya işte evet et ırkları var. Holstein bir et ırkı değil.
Değil.
Ama Holstein'da iyi beslediğin zaman o da güzel kilo yapıyor.
O da bir yatırık oluyor. Yani normal hayvanı 15 ay besliyorsak Holstein'de 20 aylara çıkmamız gerekiyor.
Çıkıyor.
Ama o da bir simentalden geri kalmıyor yani. O da karkas ağırlığı 400-450'leri buluyor.
Geri kalmıyor. Yani dolayısıyla ya özellikle inek çiftliklerinde Holstein, endüstriyel Holstein inek çiftliklerinden bence erkek danalar alınıp besi yapılabilir.
Biz o şekilde yapıyoruz zaten esas olarak ama bu yıl bir değişiklik oldu. İthalat açıldı. Bize de nasip oldu. Biraz alma fırsatı bulduk.
Oo, burada muhteşem bir şey görüyoruz ya. Sen söyle.
İlk defa yapıyoruz bunu, şey bilmiyoruz.
<laughs> Yani
Bu hayvanlar biraz sinirli, tartamıyoruz da. İyi kötü padokların içine zapt ettiğimize dua ediyoruz.
ama çok enteresan bu hayvanlar. Bunlar Angus Brahma melezi.
Brangus.
Ha?
Brangus bunlar.
Brangus bunlar.
Bunlar Brangus.
İlk defa görüyorum değerli dostlar. Yani Türkiye'de bir ilke şahit oluyorum ben kendi adıma söyleyeyim. Ben baktım şimdi uzaktan Angus diyeceğim. Sonra hörgüçleri gördüm. Ya bu Angus değil, Brangus.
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 Amca.
Angus, bakın şöyle anlatalım. Brangus, Brahma meleziyle Angus melezinden oluşuyor. Bu hayvanların en büyük özelliği bir kere Angus dünyanın en lezzetli eti. Onu söyleyelim. Dana eti olarak dünyanın en lezzetli etlerinden birisi. Ben sana şunu söyleyeyim Tahsin Ata. Sen bu hayvanları sakın aynı fiyattan satma.
Ama o bizim elimizde olan şeyler değil artık.
Ben anlamam.
Tüccarın bıçak taştan keserse.
Sen bunları var ya en lüks restoranlara satman gereken hayvanlar bunlar. Onu söyleyeyim. Bunlardaki et lezzeti müthiş. Mermerimsi dokusu müthiş.
Evet.
Bakın bunu söyleyeyim. Bir özelliği daha var bu hayvanların. Mesela bilmeyenler için hörgüç. Hörgüç de et.
Et.
Komple et.
Ve mozaikli bir et.
Mozaikli bir et. Çok da lezzetli bir et. Bunu özellikle söyleyelim. Ya bunlardan bir tanesini kestiğiniz zaman beni de çağırın da beraber yiyelim ya.
İnşallah.
Vallahi billahi. Bunun <laughs> etinden yemek lazım. Gerçekten müthiş hayvanlar. Şimdi ufak mı aldın bunları, ne yaşlı? Nereden buldun bunları? Önce onu mu söyleyeyim ben sana? Nereden buldun bunları?
Biz bunları yani
İthal mi geldi? İthal geldi değil mi?
İthalat firmasıyla anlaşarak temin ettik.
İthalatta. Peki ama ithal firması sadece bu çeşit getirmedi herhalde. Farklı çeşitler.
Yok, sadece yani besi için Güney Amerika açıldı. Güney Amerika'da Angus ve Brangus olarak
Güney Amerika, evet. Angus ve Brangus geldi.
biz Brangus'un biraz daha kilo yaptığını araştırdık. Biraz daha uzun beslenebildiğini öğrendik. Dedik hani hep Türkiye'de dalgalanıyor. Bir gün para ediyor, bir gün etmiyor. En azından biraz daha uzun olsun besimiz. O yüzden Brangus seçtik.
Kaç kiloda geldi bu hayvanlar sana?
Bunlar 273 kilo ortalamayla bizim işletmemize girdi.
273 kilo ortalamayla girdi.
Canlı ortalamayla.
Kaç kilo ortalamada satmayı planlıyorsun?
Muhtemelen 800 kilolarda.
800 kilolarda satmayı planlıyorsun. Bunları 800'ü bir tona bile çıkartabilirsin, ben sana söyleyeyim. Çok rahat çıkar yani.
800'ü geçtikten sonra eti biraz fazla yağlanıyormuş.
Yağlanma mı oluyor?
Yağlandığından dolayı kıyma makinesinde et biraz beyazladığı için kasaplar tercih etmiyorlarmış.
Anladım. O zaman ideal kilosu 800 kilo.
700'ü geçtikten sonra her an hazır.
700. Biraz vahşi hayvanlar dedim. Ne bakımdan vahşiler?
Evet. Sinirliler biraz. İçine girdiğimiz zaman korkuyoruz, girmiyoruz.
Saldırıyorlar mı?
Saldırmıyorlar ama ciddi tepkiler verebiliyorlar.
Şimdi onun sebebini söyleyeyim ben. Bu hayvanlar çok büyük ranch dediğimiz, yani çok büyük meralarda yabani olarak yetiştiriliyorlar.
Evet.
Yabani olarak yetiştirildikleri için bu hayvanlar Buraya geliyorlar. Burada daha kapalı alana girdikleri zaman o yabanilikleri maalesef sürüyor. Onun için bizim hayvanlar birazcık daha genelde bağlı sistemlerde veya sürüler halinde çoban güdümüyle yapıldıkları için bu hayvanlar çoban güdümünde değil.
Evet.
Sadece kovboylar var. Ara sıra gidiyor. Hasta olanı yakalıyor, kementle yatırıyor. Bakımını yapıyor falan.
Ya da yapmıyor.
Evet. Bu arada bir yemine bakmak istiyorum. Yem güzel duruyor. Kuru maddesi yüksek. Sılaj içinde kaybolmuş gibi. Bunda saman var. Neler var bir anlatır mısın? Tahsin Ata.
Hayvan başı 1-1,5 kilo civarında saman koyuyoruz.
Evet.
Yaklaşık olarak hayvan başı 3 kiloya yakın, yani 2 kilo, 2,5 kilo arasında ya da 3'e de çıkabiliyor bazen kepçenin alışına göre. Sılaj koyuyoruz. Çok az miktarda yonca, 1 kiloya yakın da yulaf koyuyoruz. Kaba yem olarak bunlar var içinde.
Kaba yem olarak yulaf otu koyuyorsunuz yani 1 kilo yakın.
Yulaf otu. Yeşil yulaf otu.
Onun kesif yem olarak ne koyuyorsunuz?
Kesif yem olarak şu an için hayvan başı 1 kilo besi geliştirme yemi koyuyoruz. Yaklaşık olarak da 5 kiloya yakın arpa koyuyoruz. Ama her padokta sınırsız olarak arpa ya da besi yemini ekstra sunuyoruz.
Ha, sınırsız veriyorsunuz yani.
Şurada mesela arpamız duruyor. İstediği kadar arpasından yiyebiliyor.
Ha, şuraya arpanı koyuyorsun.
Ekstra olarak da buraya koyuyoruz.
Evet. Dostlar, ad libitum şeklinde buraya arpasını koymuş. Arpayı da kırma veriyorsun.
Ezme olarak veriyoruz.
Ezme kırma. Peki şöyle bir şey soracağım. Şimdi maliyetini biliyorsundur. Sen ziraat mühendisisin bir de.
Maliyetini yani her gün değişiyor.
Yani günlük maliyetin bugün.
Bugün itibariyle mesela yoncanın kilosu 9 liraya çıktı.
Evet.
Samanın kilosu 1,5 liraya düştü. Yani arpa 7 lira bandında.
Yani 200 lirayı buluyor mu maliyetin günlük?
Günlük yani muhtemelen sadece arpa yediği takdirde yani 80 liralık, yani 100 liralık sadece kesip yemiyor.
Kesif yemiyor.
Net olarak. Hani az yeni oluyor, çok yeni oluyor.
Yani demek ki 200 lira civarı bir maliyetim var.
Kesinlikle var.
200 lira civarı maliyetim var. Toplam 273 kilo da aldım. Peki günlük tartım yapıyor musun hiç burada?
Bunları hiç tartamadık. Yani biz korktuğumuz için değil, biz bunların kan alma döneminde, millileştirme sürecinde biraz problem yaşadık bu hayvanlarla.
Korktuğunuz için mi? <laughs>
Kan almada ciddi, yani aşı yolumuz var, kesim yakalama yerimiz var. Gene de ona rağmen yaşadık.
Ona rağmen yaşadınız.
Hayvanın kendine zarar vermesinden korkuyoruz. Bir de etrafı demir vuruyor, kırıyor. Yani sonuçta bu canlı.
Tabii, tabii.
O yüzden bunlara pek sataşmadık sonra. <laughs> Ama şu hayvanları tartıyoruz düzenli olarak.
Yani onun için
Bunlar da 1,5 kilolar bandında
1,5 kilo bandında.
1.700 oluyor, 1.800 oluyor.
Ama bunlar bir tık daha sanki canlı ağırlık artışları yüksek gibi geliyor.
Ben bunlardan 1.800 bekliyorum.
Bekliyorsun değil mi?
Bekliyorum.
Yani bunlardan 1.800 bekliyorsun.
Belki ilk geldiği zamanlar 2 almış olabilirler.
Yani bu taraftan 1.800 bekliyor. Yani Branguslardan. Diğerlerinde 1,5 ortalama alıyor.
Diğerlerde 1,5 ortalama oluyor. 1.800 aldığımız oluyor ama çok nadiren çıkıyor bu danalar.
Peki besicilik zor dönemler yaşadı geçtiğimiz senelerde. Şu anda nasıl durum sence?
Evet. Ya biz Yani kendimiz bu işin içinden geliyoruz ve bütün kaba yem ihtiyacımızı, kesif yem ihtiyacımızın da %85'ini kendimiz karşıladığımız için biz hayvan beslerken zorlanmıyoruz. Ama biz hayvan alımında çok zorlanıyoruz.
Zorlanmıyorsunuz. Öyle mi?
Çünkü hayvanı kestiriyoruz, mazot alıyoruz. Hayvanı kestiriyoruz, tohum alıyoruz. Ya da tarla kirası ödüyoruz. Sonra et de para etmediği zaman bizim üretimimizde işte mesela geçen yıl arpa 7 liraydı.
Hayvan fiyatı çok yükseliyor.
Ama biz getirdik. Hayvanın önüne döktük. 100 lirada et kestirdik. Ama arpayı satsaydık mesela geçen yıl daha karlıydık.
Peki şöyle bir şey sorabilir miyim? Bu hayvanların maliyeti kaç paraya aldın? Onu soracağım sana.
Bu hayvanların canlı kilosu 5.2 dolara ahıra girdi.
5.2 dolara aldın. Evet, girdi.
5 Ağustos'ta bu hayvanlar işletmemize girdi.
Yani tarttığın kilodan aldın değil mi?
Biz tartmadık.
5.2
Tır bazında tartıldı. Kaç adetse içi bölündü.
Anladım.
273 kilo ortalamasıydı. Yani tır kantar fişine göre biz ithalatçı firmaya ödemesini yaptık.
Anladım. Yani kaça gelmiş oluyor? 5.2 çarpı 5.2 çarpı 273 kilo yapalım. En azından
Yani bugün 30 liradan çarparsak 160 kilo, 160 lira bandında 1 kilosu. 300 kilo dersek de 48 bin lira civarında.
canlı ağırlık 1419 dolara geldi değil mi?
Evet.
1419 dolara.
Aşağı yukarı.
Yani demek ki Türk parası da kaça gelmiş oluyor? 40.
İşte limandan nakliyesi millileştirmeken 45'i geçti.
Çok iyi almışsın. 45 bin lira. 45 bin lira ama iyi bence.
Ama 270 kilodaki bir hayvana 45 bin liraya gibi düşün.
Tamam ama Türkiye'de sen gittiğin zaman sen kaça aldın şimdi o aşağıdakileri? Şöyle gidelim aşağıya doğru. Burada kaça aldın mesela şu ilk aldıkların hayvanları?
O Kars'tan gelenler 25'er bin liraya nakliyesiyle 27'şer bin liraya buraya mal oldu. Ama tabii onlar hem küçük buzağı hem de geldiklerinde çok kötü durumdalardı.
Evet. Bunlar da aynı fiyat bandında mı aldın hepsini?
Bunlar kurbanlık, bunları da 50'şer bin liraya.
50'şer bin lira bak, gördün mü?
Daha yeni geldi bunlar da.
Bunlar yeni geldi. Bu kaç kilo bandında şimdi?
Bunlar geldiğinde 340 kilo ortalamayla geldi.
Yani. Şimdi
Ama Ağustos ayındaki piyasayla şu an Ekim ayındaki piyasayla TL bazında karşılaştırmamız çok doğru olmayabilir.
tabii değişik. Tabii değişik. Zor olur. Toplamda kaç besi yapıyorsun burada şu anda?
Burada 115 tane hayvanımız var. Bir 35 tane de arka tarafta var. Toplamda 150 hayvanımız var.
Arka tarafta da var. Kaç tane brangus var?
40 tane.
40 tane maşallah. Evet, gidelim öbür, görebilir miyiz onu? Çok, çamur mu?
Görürüz de biraz çamurda yürümemiz gerekir ama gideriz.
Gidelim. Bakalım. Yani besiniz çok güzel. Rasyonunu güzel yapmışsın. Zaten rasyonu kendin yapıyorsun büyük ihtimalle.
Rasyon kardeşim yapıyor, zooteknist olarak.
Kardeşi zootekni olduğu için kendisi yapıyor.
Aynen. Ben onun işe pek karışmıyorum. O da benim işime karışmıyor.
Çok güzel.
Sen hangi kısımla, yani beslemeyi o yapıyor. Sen daha çok
Ben bitkisel üretim. Yani ben tarlayı daha çok seviyorum.
anladım. Dostlar bunu göstermem lazım size. Şimdi buna simental diyecek birçok arkadaş. Bu bir Hereford. Bu da ithal mi geldi? Yoksa burada buldun.
Bu ithal gelmedi de bu güzel bir çiftlikten şey geldi.
Evet. Bir Hereford görüyorsunuz.
Tohumluk alalım diye şey yaptık.
Arkada bir tane montofon. Bakın arkada bir tane montofon var. Yani şu gördüğünüz Hereford Holstein melezi. Şöyle baktığımız zaman burada da yine <laughs> Hereford Holstein melezi var. Yani ben gözlemlerimi size anlatıyorum. Evet, tam besi hayvanları, tam azman ırk, azman geni dediğimiz tam bir besi hayvanları var.
Aynen.
Gerçekten çok güzel. Bu arada dağlarda kar var. Yani büyük dağlarda.
Çok şükür.
<laughs> Çok şükür biraz geç kaldık ama nereden geçelim?
Biraz geç kaldı ama şöyle kenarlardan maalesef
Şuradan. Biz geçeriz de kameramanımız Murat Abay ve Ahmet Kara biraz geçmekte zorlanabilirler. Evet, şöyle geçeceğiz. Nereden geçebiliriz?
şöyle kuru yerlerden sekerek gidiyoruz.
Heh. Kuru yerlerden sekerek yürüyecekler arkadaşlar. Evet, burada daha büyük bir alana yaymışsın hayvanları herhalde.
Burada biraz dişilerimiz de var.
Burada manda da var sende.
Manda da var.
Sucuk yapıyor musunuz?
Yapmıyoruz ama düşünmüyoruz da.
Düşünüyorsunuz.
Biz bunları bir önce almıştık.
<laughs>
Biraz şey oldu. Heyecanlı bir serüveni oldu mandaların bizde.
Evet.
Güzel hatıralar bıraktı. Üç dişi bir erkek. Biraz sağabilir miyiz ümidiyle
Mandaları, yani manda sütü almak istediniz.
mandaları. Manda sütü almak için getirdik ama yapabilir miyiz, yapamaz mıyız bilmiyorum.
Ama bunlar daha yavru. Yavru daha bunlar.
Evet, yavrular daha 1,5 yaşlarındalar şu anda. 1 yaşını geçkinler.
Evet. Burada da bunlara, yani bunlar dişi o zaman. Mandalar dişi.
Şu üçü dişi, şu arkadaki saçlı olan erkek.
Ha, çiftleştirmeyi düşünüyorsun yani.
Yani kendileri kendi aralarında.
Hobi olarak. Bunlar yer olmadığı için mecburu burada bakıyorsun bunlara, değil mi?
Evet, bunlar yani ahıra yeni gelenler, dişiler genelde burada duruyor
Burası evet karantina bölgeniz mi oluyorsun?
gibi oluyor. Yani ithal hayvan getireceğiz diye böyle bir karantina bölgesi yaptırdılar bize.
Çok güzel. Çok güzel. İthal hayvanları getiriyorsunuz diye yaptırdılar.
Evet, yani önce buraya koyuyoruz, sonra içeri alıyoruz.
İthalleri de önce buraya mı koydunuz? Sonra içeri alıyorsunuz. Evet. Keşke kardeşinle de tanışsak. O zootekni olduğu için. Tekrar büyük çiftliğe gidelim o zaman.
Tanışalım.
Orada şey yapalım.
Çağırayım onu da.
Orada daha yakından bakalım. Çünkü bayağı güzel çeşitleriniz var. İthal dışında doğudan alıyorsunuz hayvanları. Büyük çiftliklerden alıyorsunuz Holstein'ları.
Büyük çiftliklerden alıyoruz. Çok nadir pazar.
Çok nadir pazardan alıyorsunuz. Pazardan alırken tabii biraz hastalıklara karşı dikkatli olmak lazım.
Evet.
Şu tarafı gösterirsek şöyle dağlarda kar var.
Gelsene ahıra. Gelem.
Her bir köşeye mutlaka arpa ve yem koyuyorsunuz. Yani ihtiyacı olan ekstradan yiyor.
İhtiyacı olan ve yani yem yemesi gereken gruplara bir şekilde yedirmeye çalışıyoruz.
Peki toplam aldığınız hayvanlara kaç ay bakıyorsunuz aşağı yukarı?
Bu yani bizim genelde bir yılı geçiyor.
Bir yılı geçiyor.
Bir yılı ya da 10 ayı kesinlikle buluyor.
10 ay. Yani yılda iki sirkülasyon yapamıyorsunuz o zaman.
Yani yapamıyoruz.
Değil mi?
Zaten hani çok da bu işe yoğunluk veremiyoruz. Sürekli pazar takip edip işte uygun hayvanı bulup işte et bugün 1 lira fark etti, hadi kestirelim olayını çok takip edemiyoruz zaten.
Evet. Evet. Anladım. Yani mecburi
Yani biz genelde küçük hayvan alıp koyalım, kendi kendine büyüsün gibi bir şey yapıyoruz.
büyütüp. Peki aşılarını, şeylerini kendiniz yapıyorsunuz gene.
Kendimiz var, yani çalışanlarımız var, yardımcı diyorlar. Veterinerlerden sağ olsun hizmet alıyoruz.
Evet. Evet.
Ama bunlara hiç aşı yapmadık.
Branguslar. Daha yapmadınız.
Hiçbir şey yapmadık, yapmayacağız.
Yapmayacak mısınız peki?
Bunlar tamamen doğal.
Yapma ya.
Arpa yiyip büyüyecekler. Bunlara besiyemi de vermiyoruz. Tamamen kendi ürünlerimizle büyüsün diyoruz.
Ne haber? Yabani diyorlar sizin için. Yabani misiniz siz?
Burada kendini <laughs> sevdiriyor ama gübre temizliği yaparken padoktan padoğa aldığımızda hayvanlarda müthiş bir çıldırma olayı oluyor.
Oluyor mu?
Oluyor.
Temizlik yaparken nasıl yapıyorsunuz?
Küçük hayvanlarımızı aşı yollarına, birkaç tane büyük hayvanımızı şurada bir kesim yerimiz var kurbanlıklar için. Oraya kapatıyoruz. Boş olan padokları çekerek devam ediyoruz.
Ha, alma sırasında ciddi bir şey yapıyorsunuz.
Yani biz biraz ilkel yapıyoruz.
Ciddi bir sıkıntı yaşıyorsunuz yani.
Evet. Ama diğer hayvanlarda öyle sıkıntılar yaşamıyoruz.
Ben tekrar söylüyorum. Dostlar, Brangusları Türkiye'de ilk defa gördüm. Çok da mutlu oldum gördüğüme. Çok güzel et hayvanları. Gerçekten burada bu çiftlikte birkaç tane farklı cins hayvan gördük. Melezler gördük. Hereford gördük. Montofon gördük. Fakat <laughs> Branguslar beni benden aldı, onu söyleyeyim yani. Gerçekten Branguslar,
Güzel hayvanlar.
keşke tamamını Brangus alsaymışız diyor musun böyle?
Yok hayır.
He?
Yok hayır.
Niye?
Yani bu sürdürülebilir değil.
Baş edemeyiz diye.
Sonuçta bunun anneleri bizde değil.
Evet.
Sürekli kaybediyoruz.
Evet, doğru. Bir daha ne zaman gelecek belli değil.
Yani
Değil mi?
ya o öyle olsa da bir süt çiftliğinden biz hayvan aldığımızda bizim paramız orada kalıyor. Orada bir büyüme oluyor.
Evet.
Tekrar bize bir şekilde geriye dönüşü bize olmasa bile bölgeye kesinlikle faydası oluyor.
Oluyor. Yani şöyle diyorsun, ithal yapıyoruz ama mecbur kaldığımız için yapıyoruz. Keşke ithal olmasa da Türkiye'de ürettiğimiz hayvanları hep burayı doldursak diyorsun.
Keşke bu kalitede Türkiye'de hayvan üretilse de
Vallahi çok zor. Bu kalitede hayvanı,
hatta kendi çiftlikler beslesin yani.
yani bunu beslemek için et hayvanı yapman lazım. Et hayvanını yapmak da çok zor. İçeride et hayvanına baktığın zaman yani şimdi işte yurt dışına gidiyorsun. Mesela bu Yunanistan'da bir tane soydaşımızla gördüm. Melez hayvanları var. İçine tamamen işte limozin, Hereford tarzı veya Montofon tarzı veya Charolais tarzı tohum attırmış hayvanlara.
Hı hı.
Sadece yavruyla geçiniyor. Yani süt alması, yani süt 2,5 ton süt alıyor laktasyonda ki zarar.
Mümkün değil. Yani alsa da
Ama adamın oradaki hedefi süt almak değil.
et üretir.
Hedefi besi yetiştirmek.
Evet.
Şimdi böyle hayvanlar bizim de aslında eskiden belki daha iyi hatırlarsın. Mesela bak şimdi kalmamış bizde ama bizde mesela yerlilerimiz vardı. Özellikle şeyden gelen, doğudan gelen yerlilerimizde onlarda da hörgüç vardı eskiden.
Evet.
Şimdi onlar yok oldu.
Büyüdükçe çıkıyor onlar ama gene hala.
Hala var ama yani eskisi gibi değil ve çok ufaldı hayvanlar.
Değil.
Yani orada da bizim hayvanlarımız vardı. Yani Brahma Hindistan'dan gelen bir hayvan. Hindistan'dan bu tarafa doğru geliyor.
Evet.
Dolayısıyla biz onları kaybettik. Et hayvanlarını kaybettik. Yani doğuda beslemek et hayvanı daha kolay. Burada sen şimdi inek alıp ineğin yavrusuyla geçinemezsin. Hem ineğe bakacaksın hem yavrusuna bakacaksın. Zor.
Zor.
Yani dolayısıyla maalesef eğer bizim Holstein'larımızı yani anaçları tutmayı başaramazsak yine et sıkıntısı yaşayacağız. Yani ithal etmek zorunda kalacağız.
Kesinlikle öyle ama şu anki piyasada da biraz zor gibi elde tutmak.
Evet, evet maalesef. Biraz zor. Evet dostlar böyle bir program yaptık. Güzel bir besi çiftliği, en azından maliyetleri gördük, fiyatları gördük. Tahsin Atay'a ben teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Ben de size teşekkür ederim.
Çiftliğinizin ismi Yaprak Tarım mı?
Yok, hayır.
Ne?
Yani çiftliğimizin ismi yok.
<laughs> İsimsiz çiftlikteyiz.
Ata Tarım diyoruz.
İstanbul çiftliğindeyiz.
<laughs> Aynen.
Onu söyleyelim. Soyadları İstanbul, İstanbul çiftliğindeyiz. Senin buradan vermek istediğin bir mesaj var mı?
Bu işi severek yapın. Mutlu olursunuz.
<laughs> Bravo, güzel.
<laughs>
Severek yap.
Severek yapacaksınız.
Yani <laughs> sadece para kazanmak amacıyla değil, biraz severek yapmak lazım.
Değil. Kesinlikle.
Dostlar bir programın sonuna daha geldik. Koyunlarınız, keçileriniz, kuzularınız, oğlaklarınız, tüm hayvanlarınız, sizler ve ülkemiz sağlık içinde olsun. Sevgiyle kalın, güzellikler içinde kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.